Efendim Ramazan-ı Şerif'iniz mübarek olsun. Bu videoda Türkiye takvimine göre temkin vakitli nasıl imsakiye oluşturabilirsiniz bunu göstereceğiz. Bu namazvakti.com adresine girip şu üstteki şehir arama butonuna nerede ikamet ediyorsanız yazmanız yeterli. Örneğin Konya yazıyoruz ve aratıyoruz. Bu gördüğünüz üzere sadece ülkemizin şehirlerini değil, dünyanın farklı ülkelerinde şehirlerini kapsıyor. Aynı şekilde yine farklı ülkelerdeki şehirlerde yaşıyorsanız is şehir isminizi yazıp sorgulamanız yeterli. Türkiye'den Konya ilini seçtik ve bu imsakiyenin altındaki yanıp sönen yere tıkladığınızda imsakiyemiz hazır oluyor. Bu aynı zamanda farklı e, dil seçenekleri de var efendim sitemizde. Bunu videonun yorum kısmına sitenin linkinde koyacağız ve tıklıyorum. İmsakiyemiz hazır bir aylık. PDF olarak kaydedebilirsiniz. Ekran resmi alabilirsiniz. Hayırlı Ramazanlar dileriz efendim.